Adacığım ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz? Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırsanız çıkalım. Arkadaşlar biz bugün nereye gideceğiz biliyor musunuz? Ada şu anda çok sevinçli, yerinde durmuyor. Ada zıplayacaksan bari şurada zıpla. Şu koltukta zıpla zıplayacaksan. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün biz Ada'nın bebeği İpek'e bebek arabası almaya gidiyoruz. Çünkü artık havalar çok güzel. Park havası.
Bebek arabası var biliyorsun.
Evet, Ada evde bebeğini bırakmak istemiyor. O yüzden parka giderken bebek arabası lazım bize. Arkadaşlar biz İpek'i alışveriş merkezine götürüyoruz. Çünkü İpek'e bebek arabası alacağız bugün.
Bir de gülü de.
Gül'ü de götürüyoruz. Siz de bizlerle birlikte geliyorsunuz. Doya doya gezeceğiz bugün. Hadi İpek'in çantasını hazırlayalım da çıkalım hemen. Al İpek'i de al, al. Al İpek'i de. Git hadi odaya odaya odaya. Çantasını hazırlamamışız arkadaşlar İpek'in. Eşyalarını almamışız adacığım. Böyle olmaz. Bakalım nerede çantası, nerede, nereye hazırlamıştık.
Çanta
Bak buralara da hep kıyafet değiştirmiş Ada. İşte orada çantasını alalım İpek'in. Evet, Ada çantasını al önce.
İpeği. Bu çantası.
Kafası karıştı ya, çantasını al.
Aslında bu benim çantam.
Evet senin çantan ama İpek'in eşyalarını koyacağız. Sen taşıyacaksın çünkü İpek senin bebeğin. Aç bakalım.
Evet, benim bebeğim o.
İçinde bir şeyler var mı?
Yok.
Yok mu? Şöyle elinle yokla bakalım. Sürpriz bir şeyler <laughs> var mı?
Aa.
Şeker var.
Bunu hemen yiyeceğim ben.
Hemen ya bayramdan kalma şeker var arkadaşlar. Ben görmüştüm, Adaya sürpriz olsun dedim. Bak şimdi ya çanta hazırlayacağız. Sen niye şeker yiyorsun şimdi? <laughs> Bak ya tamam hadi şimdi ayakkabılarını falan alalım.
Yiyeceğim.
Islak mendil koyalım çantaya.
Aa, biliyorum ayakkabısı.
Gül'ün ayakkabısını da mı alalım? Tamam arkadaşlar İpek'in ve Gül'ün ayakkabılarını çantaya koyuyoruz. Hadi koy kızım, koy anneciğim. Evet çantaya koyduk. Bir tane de ıslak mendil alalım adacığım.
Islak ben.
Evet bir pakette şurada ıslak mendil alalım. Bebeklerimizin elini ağzını sileriz. Ada sen de kullanırsın.
Hapsurunca.
Evet hapşurunca da kullanırsınız ayakkabılarını. Bir de toka kutusundan tokalarını alalım. Ada saçlarını toplayalım da gidelim İpek'in. Evet aç bakalım toka kutusunu. Neleri varmış.
Burada kesin çok güzel tokalar var.
Getir istersen. Evet dur ben İpek'i de getireyim. Şöyle İpek'e bakaraktan seçelim tokaları.
Aa.
Evet İpek'i getirdik. Arkadaşlar saçlarını toplayalım da gidelim, mağazada dolaşmasın. Aç bakalım Ada toka kutusunu.
Aa.
Aa neleri var?
Çok güzel.
Evet tarağı var. Bak şimdi saçlarını tarayalım. Tokalarını takalım, tamam mı?
Ben saçlarımı tarayacağım.
Güzelce tokalarını takalım. Evet tara bakalım saçlarını. Tara da öyle götürelim anneciğim. Şöyle yaklaştır biraz.
Arkasını döndürdüm.
Evet arkasını da döndür. Ay çok güzel. Tara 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 bakalım güzelce. Evet. Ada nasıl bir araba alacaksınız? Çok merak ediyorum. Nasıl bir bebek arabası? Pembe var, mor var, kırmızı var. Hangi renk alacaksınız?
Pembe.
Pembe. Ya tahmin etmiştim zaten. O zaman arkadaşlar bugün günlerden pembe challenge'ı yapabiliriz.
Mor alacağım.
Mor mu alacaksın? Mor challenge'ı yapalım o zaman. Evet, her şey mor renk olsun. Mor da pembe de olabilir bence.
Morla pembe seansı yapalım biz.
Tamam, hazırsan hadi tokala saçlarını çıkalım hemen. Tak bakalım Ada. Dur ben de Ada'ya yardım edeyim arkadaşlar. Dur sen bunu tak. Heh, bunu da tak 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 tak. Tak. Takabildin mi? Kız takamadın. Heh, şuradan geçireceksin. Evet. Tamamdır anneciğim. Saçlarını da çıkartalım. Bakayım dön arkanı, arkanı dön, arkanı dön bakayım çantana. Ay Ada bence kesinlikle hazırsınız. Hadi İpek'i de al bakalım.
Tamam,
Evet, İpek'i de alalım. Hadi bakalım buradan doğruca alışverişe gidiyoruz. Hadi bakalım minnoşlar. Hadi bakalım.
Gelin, görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz Behlül, biz alışverişe gidiyoruz. Aç kapıyı da gidelim bakalım. Geldik bakalım alışveriş merkezine. Ne taraftan gidiyorsun? Böyle gelin. Evet böyle gelin, İpek'e araba alacağız dedik. Ama Ada önce şuradaki parklara gitmek istiyor. Hadi biraz oynayın, kayın Adacığım. İpek'i de kaybetme. Güzel güzel oynayın bakalım. Geç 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 geç.
Ben oynamak istemiyorum.
İlerle ilerle ilerle.
Aa, İpek oynamak istemiyor mu?
İpek oynamak istemiyor muymuş? Neden?
Canı sıkılmış.
Aa tamam, bir kere kayın da öyle alayım İpek'i.
Tamam.
Hadi bakalım bir kere kayın da öyle alayım arkadaşlar. Alışveriş merkezine gelmiş bulunuyoruz. Harika bir park yapmışlar. Adayla İpek tırmanacaklar. Şimdi şu kaydıraktan kayıp gelecekler. Bakalım tırmanabilecekler mi? Aa, köstebek yuvası sanki. Nereden geçiyorsunuz? Aa, ne kadar ilginç bir şey yapmışlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunlar kayboldu. Neredesin sen? Ada merhaba. Nereden çıktın? Hadi kayın bakalım. Ama arkadaşlar Ada buralarda tırmanamayacak kadar küçük. Ada babanla kaymak zorundasın. Sen bence gel gel bu taraftan gel. İpeği bana ver. Evet, İpeği bana ver anneciğim. Yoksa oynayamayacaksın. Gel geri gel. İpeği ver bana, öyle git. Heh, ver ver ver. Gel bakalım İpekçiğim. Dur saçlarından mı tutayım İpek'in? Heh, tamam. Evet, İpek'i aldım kucağıma arkadaşlar. Ada oynayacak. Bakalım ne taraftan çıkıp geçecek. İşte Ada'yı gördük. Ada nereye tırmanacaksın? Arkadaşlar Ada tırmanmaya çoktan başladı. Ama Sedoş hani bana araba alacaktık. Alacağız İpekçiğim, merak etme. Ada biraz oynasın parkta. Hani ben de oynayacaktım ama şu anda sanırım orası biraz senin için tehlikeli İpek. O yüzden Ada seni bana verdi. Tamam o zaman Ada'yı izleyelim. Tamam tatlım, hadi izleyelim, gel bakalım. Ne yaptın? Ada şuradan da çıkabilirsin. Evet.
Ada çık çık çık. Buradan çık. Ne tarafa? Bir şey keşfetti şimdi. Hadi bakalım. Bak orada çocuklar zıplıyor. Sen de zıplayabilirsin.
Zıplayacağım.
Zıplayacak mısın? Hayır, buradan mı ineceksin? Aa, şuradan inseydin keşke Ada. Çıkış yeri vardı. Arkadaşlar indiği yere bakın. Hadi zıpla bakalım. Evet, önce sırayı beklemen lazım ama. Buna binmek ister misin? Neye bineceksin? Ona mı bineceksin? Hadi bin bakalım arkadaşlar. Ada başka bir oyuncak buldu. Şimdi ona bindi. Çünkü diğerleri henüz dolu. Zıplamak istersen zıplarsın birazdan, tamam mı? Ay o da senin için çok küçük sanki <laughs> Ada. Yavaş bak, bıraktılar Ada. Hadi koş. Koş koş, kap kap kap. Hadi bakalım, kimse gelmeden zıpla bakalım. Zıpla zıpla. Orası trambolin gibi Adacığım. Bak arkadaşın nasıl zıplıyor. Hadi zıpla sen de. Aa arkadaşlar Ada biraz korktu gibi ne? Zıpla anneciğim. Evet. Şimdi alışırsın, merak etme. Nasıl, güzel mi? Bak İpek de istiyor. İpek'i vereyim mi kucağına, birlikte zıplayın. Ay arkadaşlar almayacak gibi görünüyor İpek'i yine. <laughs> Tamam mı? Bitti mi? Bu kadar mı?
Bu kadar.
Hadi o zaman alışveriş merkezine girelim, ne dersin? Hadi bakın, oraya da mı bineceksin? Ay arkadaşlar biz bu parktan çıkamayacağız. Alışveriş merkezine giremeyeceğiz gibi. Dur bakalım, yanına bir arkadaşı geldi. Bindiler karşılıklı. Sıkı tutunman lazım. Ama bak binemiyor anneciğim, yukarıda kaldı arkadaşın. Hadi gel biz içeriye girelim şimdi.
Tamam.
Hadi içeriye mağazalara bakalım, mağazaları gezelim.
Mağazada oyuncak var mı?
Her şey var tabii ki de, bir sürü oyuncak var. Aa, oyuncaklara bakacağız.
Ben oyun alanına gireceğim.
Evet, oyuncak alanına gidelim hadi. Araba bakalım.
Baba hadi oyuncak alanına.
Hadi babası. Hadi oyuncak almaya bakalım. Nerelere geldik? Ne taraftan gireceğiz?
Bu.
Ne taraftan girelim? O taraf. Sol, gel sol taraftan. Gel gel bu taraftan. Aferin. Evet hadi bakalım. Bak buralarda da bir şeyler var. Ada Hello Kitty'li bir şeyler mi var acaba? Aa, Hello Kitty'li bir şeyler var. Gel sonra bakalım buraya. Dönüşte bakalım. Evet. Valizler de varmış. Hadi bakalım. Dönüşte bakarız.